Galatasaray ile Fenerbahçe'nin yüzyıllık rekabeti, Türk futbolunun kalbine dokunuyor. İki kulübün tarihindeki en unutulmaz anlar, büyük tartışmalar ve simge olaylar bu belgeselde yer alıyor. Tarihin başlangıcından günümüzün tartışmalı kararlarına kadar her şeyi inceliyoruz. Bu rekabetin derinliklerinde ne var? Hangi tarihsel farklılıklar, neden bu kadar önemli? Ve son olarak, ne yöne gidiyor bu efsane rekabet? Bu videoda bulacaksınız. Tarihi farklar, hangi skor gerçek, hangisi efsane? Büyük tartışmalar, şike iddiaları, teşvik primleri ve unutulmaz federasyon kararları. Simge anlar, Kadıköy'e bayrak dikme olayı ve Sulu Derbi gerçekleri. Tribün savaşları, Aslan ve Kanarya'nın bitmeyen mücadelesi. Lütfen izleyin, tartışın.